Hepinize merhaba arkadaşlar, hepiniz PUBG Mobile'de hoş geldiniz. Bugün sizlerle squad bir şekilde Miramar haritasında bol killi artı eğlenceli maç çıkarmaya çalışacağız. Lafı fazla uzatmadan haydi videomuza geçelim, iyi seyirler.
Onur tepemizde bir üçlü var.
En kalabalık yer olan Picado'ya atlıyoruz. Ringe.
Onur ringe atladı. Aa, Onur kırmızı ekler Onur.
Tamam dön. Kırmızıyı bize bak.
Kanka, kanka adamlar kırmızıya döndü.
Evet arkadaşlar.
Ringi bir alar.
Hayır.
Silah yok.
Ha yok. Ben de bug oldu gene.
Ne bak oldu. Aynen şu şey değil mi?
Allah size az silah bulun.
AK var burada.
Silah yok abi ya.
Renkte de bir takım var, burada da bir takım var.
Beyler gelin AK'yi alın.
Ay, alırım ha. Allah'ım.
İşaretledim.
Kanka mermi var mı?
Onur silah değil var yanında benim. Var var.
Var var, AK M16 var.
Ya abi çıkamıyorum buradan.
Bence var ya oynamalıyız ha.
La bak da kaldım.
Ne yapıyoruz kanka?
Oynamalıyız.
Baygın.
Kime nereye?
Başlayalım mı?
Onur sen gitmişsin.
Aldım.
Onur adam üst kata dolaşıyor. Onur bekle kanka teksin.
Önümde adam.
Geldim.
Ama ben de yüklenme ve şu bağırısı zor.
Şurada yukarıdan geldi.
Bilmiyorum ama.
Şurada çık önden, önden çık, önden çık.
Ya hayır. Çıktı.
Oğlum neredesiniz ya?
Beyler geliyor var. Çok iyi çok iyi.
Elasa tut. Tut Elasa, tut tut tut. Lan
Elasa tut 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 tut.
Berat gel, Berat geri gel.
ölüyorum ölüyorum.
Ben öleceğim ben.
Elasa tut.
Berat tut, Berat tut. Ben tutuyorum. Berat tut.
Tamam.
Helal.
Alayının eline veririz oğlum.
Sanki.
Ona ben şurada da ses alıyordum.
Arkaya da mı adam atladı?
Şuraya dikkat et. Ben şurada da ses alıyordum. Dikkat edin oraya.
M4'leri var mı lan? Bunun
Yine de aynısı kurtardı
Kim yok?
vardı galiba.
size ha.
Ha, bunun M4'ü aldım ben.
Adam
Onur abi M24 var.
yeleğimin içinden geçti.
Gel abi. M24 var. M24 var. Al onu.
Ha, o seti bir alayım be.
Kanka şimdi ne yapıyoruz?
Önce bir canları falan bir tazeleyin. Sonra seri loot yap.
Can.
Kanka kimse yok.
Adam yoksa tamam hadi gidelim. Biraz daha loot yapalım ama.
Ses var, ses var.
Tam
Nerede?
Onur ses var burada, buraya gel.
Bottur galiba.
olması lazım.
Geliyorum.
O gerçek gerçek.
Olsun gelsene.
Dikkat et. O gerçek olması lazım.
Gerçek olabilir, bot değil. Bot olsa direkt üzerime gelirdi.
%90 gerçek çünkü kırmızıya da bakma.
Ha kar buldum lan çok iyi.
Önüm.
Mükemmel.
Kofi mi? Kofi. Kofi.
Böyle bir çalmak yani
Elle sen.
Çok lazım.
PUBG Mobile tarihinde yok.
Gerçek anlamda.
Bandaj basıyorum.
Çok değişik yumruk atıyor lan.
Malzemeler bende.
Oo kanka.
Alacağım onu.
İnsan var.
Berat senin kompaya Aha adam var.
Ya tamam sen al.
Şu.
I need some rune crystals.
Ya şu.
Onur hangi?
Düşman görüldü.
Oğlum sıkmayın da ya.
Aa bu arada gerçek lan bu.
Body yedi. Öldü.
Marked a location.
Kanka diğer işareti kullan. Ya da ayarlardan yapılabiliyorsa yap.
Kanka ben hani mobil değilim ya.
Kanka ayarlardan yapabiliyorsun. Klavye ayarlarından yapabiliyorsun. F2'yi konuma koyabiliyorsun.
Öyle mi yapsak lan?
Kanka bana scope lazım. Fazladan var mı?
Kanka öyle yap öyle. Öyle daha mantıklı. F2'yi konuma koy. 2 dakikalık çıkın.
Bence de aslında en mantıklısı, bir dakika.
Yok mu kanka?
Kanka bana dürbün lazım.
Bir tek 4x'im var oğlum benim de.
Geliyorum.
Aa, ben de kar buldum. Ben de kar buldum.
Tamam tamam.
M4'ü dizdim lan ben.
Benim bomboş. Şurada da motor var.
Oğlum. Heh.
Ha.
Buradaki motoru alın.
Ha.
Ha şu ileride.
Lan Onur.
Oğlum arabaya nereden çıkılıyor ya?
Sen niye?
Oğlum oğlum.
Ay niye böyle mi kasarız?
Berat gel Berat.
Kanka o 4x alayım.
Hadi hızlı Berat hadi.
Ona bunu alsana bunu.
Bu elde win alırız ya herhalde.
Kanka neredeydi 4x?
Bende. Hiç fazla yok.
Ula bekle beni lo.
Oğlum çok fena kayıyor ya. Bak herhalde.
Ses vermeyin fazla kanka. Arkalayacağım ben. Arkaladım. Ayaklarından falan bayağı yedi. O arabada bayılanı çalmam lazım. Bunu hangimiz aldı oğlum?
Marked a location.
Bendeler.
Kanka daha var abi burada.
Önümde.
Var önümde.
Son bir, onu da alıyorum.
Watch out!
Son.
Bitti herhalde. Burada 4x var, alın.
Aldım 4 kişi.
Kanka.
Minili atanı gördüm.
Kanka dürbün var mı?
Minili atanın batısı var.
I got supplies. Marked a location.
Minili atanı baydım. Şunu bitirin beyler.
Marked a location.
Hele.
Şurada.
Görmem ki.
Hatta kafayı gömemez miyiz? Motorları ayarlayın beyler. Kafayı gömüyoruz oraya.
Kanka motorun arkada mı?
Tamam tamam, bir şey olmaz, alın kanka motorları.
Ben bir tanesini almaya gidiyorum. Gelin birinizden.
Eve geçecekler kapıdan.
Elesa sen yerine bin Elesa. Yerine bin. Ne oldu? Niye yamuk atıyorsun? Elesa bin yerine gel.
Solda da adam var oğlum. Solu da baydım.
Onur geldim ya ben.
Tam tam arabaya atla Şükrü.
Bak.
Ben arkadan. Ha.
Hay tövbe.
Lan.
Bin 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 Şükrü. Şu evde de kanka baydım.
Sen bu şurada duralım.
Marked a location.
Yo burada da baydım, burada da.
Ha burada mı kaldık?
Burada adam var. Oo. Direkt üstte kaldım. Kanka oynama, bekle.
Hadi.
Şeyden balkondan atlayacağım ben.
Nerede ki şu an?
Karşıdaki.
Hele sen ne yapıyorsun kanka?
Tamamdır. Hallediyorum ben şimdi bunları. Gel buraya kırmızı şortlu. Bu hala baygın galiba.
Bekle Onur.
Evet bu baygın Şükrü. Şimdi karşıya bir açacağız beyler.
Geldim ben.
Karşı taraf
Oo.
Adamlar neredeydi?
bota benziyordu. Şu evlerde bir yerdeler.
Marked a location.
Kanka kalabalık Onur.
Evin içi, evin içi. Evin içindeler Şükrü gel.
Watch out!
Bir üst kat buradalar.
Bak
Bu bitti. Bir kişi daha var. Ulan ya. 3 baygın varmış. Çalsaymışım keşke ya. Bot geldi dışarıdan.
Keşke olur.
Vuruyorum botu.
Vur hadi.
Ha, barrel'ını alacaksın değil mi? Onu bekliyorum.
O gerçekler nerede kanka?
Kanka gerçekler.
Oğlum Bereli bırakayım mı?
Aa şurada botu. Şu botu ben bir alayım.
Oo kanka bu tarafta da var.
Tamam var zaten.
Marked an open door.
Şu tepe.
Marked a location.
Kanka sprey geliyor. Ama adam görmüyor.
Watch out!
Ha gördüm.
Altta ses var Onur, benim buraya gel. Onur altta ses var.
Tamam vurdum bir.
Uy kanka headshot body body yedi kanka ya.
Çalmasınlar şu leşi de.
Yani bir lan canı bir kanka ya.
Oo 8x getirmesi harbi çok güzel oldu.
Abi ben daha belirli ne vurayım sana öldü.
Motorları hazırlasanıza Şükrü.
Bak gel bak gel bak gel. Bak geldi kanka.
Alıyorum.
Bak yedi.
Ya baginin arkasındaki koltuk yüzünden var ya. Onun yüzünden gitmedi. Aa bu evde alıyorum.
Ha gördüm. Onur bekle kanka, bekle Onur girme. Bekle. Ay, al. Ya
Ulan kanka alıyorum dedim da.
kanka ne bileyim DBS'de kimdi? Kimdi DBS'de?
Adam DBS'iydi. Neyse tamam sıkıntı yok.
Oğlum ya. Onur kanka 180 metre nereye gidiyorsun sen?
Şükrü şey yapacağım kanka şimdi. Yo tamam oynamayacağım adamlara. Şurayı alacağım şurayı.
Marked a
Berat gel.
Kanka beni oyun attı.
location.
Heh.
Yine geldim.
Şimdi Elesa canını fulle. Araba evinin yanıma gelin şimdi. Sonra da gömüyoruz uğraşı.
Oyun ta anan.
Bir body daha yedi.
Gel.
Kanka adam gördüm.
Oradan bu tepeyi öldürmedin inşallah.
250 metre kanka.
Tepeyi öldürdün.
Evet.
Bu tepeyi.
Evet kanka.
Canım he Elesa body atmış değil mi? Bir
Body attın mı?
an.
Ama yine aldım.
Kanka sen o adamı ilk başta vurdum görseydin var ya.
Oğlum o bagiliye var ya. A8x 4x falan bunun lootu bayağı iyi beyler. Arabayla gelin.
Kanka onun kar alacağım onu.
Tamam arabayla gelin.
Alırım.
8 alırım ya 8. Kanka ama bu arada yani o adamı var ya attığım hasarı hayal bile edemezsin ha.
Kanka kötü sprey attın demedim ben sana.
Vallahi o kadar attım ama bak.
Yine iyiydi bu o mesafe yani canı az olan adamı da vurmak zor. Ben M4 4x'ini bulmuşum abi ben. Bir şeye ihtiyacım yok.
Belki de.
Seri bir loot yapın şuradan. Hadi. Arabaya binin gidiyoruz.
Oyun 8'i çok muyum lan bunda?
Şükrü kanka binin arabaya gidelim.
Kar almayacağım onu. Geldim kanka bekle bir.
Kanka ben diyorum sana yalandan mı diyorum sana sonra biz spreyciyiz diye.
Şimdi buradan nereye basabiliriz?
Oğlum 15 kişi bu alana ne böyle ya?
Arkaya gitmemiz lazım bizim. Ga.
Kanka %100 adam vardı ben.
Burada spreye gideriz bence, drop'a uğramaya gerek yok.
Kanka şu tepeyi alsak oradan oynarız.
Kanka tepeden tepeden oynayalım ya.
Bana dikey lazım.
Arabanın benzini de fazla.
Dikey olsa var ya.
Aa adam var drop'ta. Şu eğimi alıyorum.
Hani
Drop'un orada adam var eminim. Şurayı alıyorum şurayı.
ben görmedim.
Net net o adamdı yani. %99.9 adamdı o.
Aha bak şu hangarın içinde alacağım onu şimdi. Tamamdır, o öldü.
Çok iyisin. Kanka o niye o tarafa coverlıydı?
Yo, o tarafa kaldı değil de loot yapıyordu. Uzi bırakmış adam, nasıl bir yokluktaysa. Uzun hızlı çekim şarjör var dropta.
Kastı bu arada.
Marked a location.
Frank kasıyor.
Kastı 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 kastı.
Demek.
Aynen kastı.
Çok fena kastı.
Gelen var, gelen var. Kesin var. Lan.
M2 var. 6x aldım kanka.
Yer tutmamız lazım bizim. Belki de tepemizi tutuyorlar ha.
Yüksek var mı bunda?
Bana da öyle geliyor Onur.
Şu tepeyi almamız lazım.
Marked a location.
Atlayın arabaya seri.
Oğlum 140 metreye de alamadım.
Beyler bu saatten sonra daha ne loot'u yapıyorsunuz?
Kanka 6x lazımdı, buldum tamam.
Birazdan adamlar gösterecek bize 6x'i. Oo.
Aha.
Sıkıyor. Önümüz kanka, ön tepe Onur.
Tamam tamam, adamlar alan alan tamam.
Marked a location.
Adam gördüm.
Oğlum.
Watch out!
Oğlum niye atladın? Abi abla yerde şunları yapmayın ama ya.
Oğlum alan dışı yapılmaz, atlayın ya.
Araç gitti.
Ne yapıyorsunuz Berat, atlamayın oğlum şundan.
Ha, vurdu bana adam.
Kanka ben
Berat şimdi işte, şimdi ne yapacaksın oğlum ya?
Peki ne oldu? Hayır Onur.
Kafanıza buruk yapmayın oğlum şu hareketleri.
pardon ya, bilmiyorum. Burada fazla
Oğlum var ya, adamın ESS'ine odaklamama rağmen şey yiyor abi hadi. Bu arada adamlar mal. Alan dışı olmalarına rağmen sıktıklarına göre.
Beyler boost olan var mı?
O bustan bol ne var Şükrü?
Kanka bende boost yok. Bana bir al.
Al bir tane daha ara bıraktım.
Defend the mark.
Adamsın.
adam görmüyorum.
Oo.
Kanka tepemizde de var.
Ya beyler koşun koşun
Marked a location.
Kanka şurada var.
ya. Uzaktan bir şey yapamaz, atlayın.
Onur hayır adam tepemizde şurada.
Arabalara biniyorlar.
Watch out!
Şurada adam şurada.
Oo, vurdu bana.
Oha.
Koy bakın.
Minili var ya, bayağı iyi atıyor.
İyi vuruyor kanka.
Bir body.
Baydım
Oha lan oğlum sen ne yapıyorsun?
Tamam tamam. Ben body vurdum. Body vurdum ne oğlum. Ben ya iyisin.
Oynayın oynayın beyler, şey oynayın, tepe oynayın.
Tamam.
Canım tam 6x'e.
Gördüm adamı, adam açık.
Onur oynayacağız mı?
Hadi lan 6x.
Oğlum ne TS'sinde ya?
Kanka bana bir F2.
Allah size yemin bile edebilirim, ne TS'si ya.
Marked a location.
Mermiler bakta bakta ona gitmiyor. Bak şurada adam da mermiler gitmiyor.
Watch out! Watch out!
Yok kayıttan da bakacağım.
Oyundan attı.
Bir tane var.
Oyundan attı. Sisleyin beni.
Tamam.
Açık mıydın Şükrü?
Ha.
Attı.
Var dedim de.
Adamlar kanka adamlar bak tepemizi alacaklar.
Alana koşun. Alana koşun.
Şükrü abi.
Kanka bak kanka süpersin ama ya.
Oğlum tepe bug'ı var ya.
Oğlum.
Araba yedi benden biraz. Araba yedi.
Nereye gittin?
Alan dışı gelecekler.
Kanka bak şuradan çıkacak kadar eminim.
Tepe alırsa hero.
Watch out!
Kanka şu tepeye
Watch out!
Aha aha lan şurada.
Marked a location.
Durdu mu?
Durdular.
Oo, oğlum benim mermiler gitmiyor o kadar.
Birini baydım. Tepeye çıkın beyler, şu tepeye alın. Çünkü alana oynamamız lazım sonra.
Marked a location.
Sıkmayın, tepeye oynayın bak. Baygına hiçbir şey yapamayız.
Kanka adamlar nerede? Bir daha söylesene.
Tam şurada.
Marked a location.
Birini daha baydım.
Bakayım.
Helal.
Birinin body'si var.
Geldim. Adamlara bir F2.
Şükrü şurada.
Oğlum siz ne ara gittiniz oraya?
Marked a location.
Şükrü adamları full yıprattım kanka.
Nerede kanka?
Ona ben araçlarını alayım.
Hep yıkıldı da adamlar.
Oğlum bir daha bir
Birini daha baydım.
Bak.
F2 atsanıza.
Şurada.
Marked a location. Location.
Kanka ben o zaman burada kalıyorum.
Sen bilirsin, alan bize zaten. Şimdi onlar alana doğru koşacaklar.
Tamam koşarken alırım.
Yo, hepsini koparacağım ben. Siz rahat olun. Bu arada benim için 556 biriktirin.
Arabayı patlat.
Birazdan harcayacağım çünkü 556.
Bende var da.
40 saniye içinde alan oynamak zorundalar.
Kanka beni bir korusana. Onur sadece bunlar yok ama ha, ona göre.
Bunlar üç kişi.
Onur beni koruyor, beni koruyor.
Lan bu nerede ya?
Oğlum görmüyorum ki ben sıkanları.
Ona oradan çıkmışlar herhalde. Ona baktı o baktı onu atma.
Oğlum o bug'da mı ya?
O baktı bak bak.
Yemiyor yemiyor.
Nerede kanka?
Şurada.
Şurada.
Watch out! Watch out!
Pingi var.
Arka Onur, arka Onur, arka.
Dikkat. Bilmiyorum.
Diyor.
Hayır ya.
Onur arka çok yakın.
Marked a location.
Tamam kanka gördüm.
Dönür.
Arkayı gördüm birini.
Arkaya alacağım.
Düşman görüldü.
Bunu açıldığımda hayır.
Hayır.
Kanka rahat. Arka
Şurada.
Marked a location.
ben de galiba.
Önümde de var, önümde.
Peki. Aynen. Ne oluyor? Oyun bug'a girdi. Bayağı koşsana.
Onur koşuyor arkaya al.
Hadi.
Berat. Ya da
Onu da bitirdim.
Alan tamam aldık.
Berat tut, Berat tut. Seri.
Alan çok kötü vuracak.
Oo, Şükrü ben bayılacağım alana.
Kanka adam vuruyor.
Berat tut, neyse tam gitmiş zaten.
Geldin geldin tamam.
Tut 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 Şükrü arka alana oynayacak çünkü. Tamam beyler, win win alana ölecekler.
Aa, adamlar alan öldüler oğlum. Win win.
Evet win. Çok güzel.
Ana avradını.
Öldüm, gün aldık ya.
Yani bir çatsaydık daha iyiydi. 15 leş 2749 hasar gayet iyi. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.